Servis edeyim mi Leyla abla?
Yok Zühreciğim sağ ol, ben hallederim. Siz de yiyin yemeğinizi.
Afiyet olsun.
Size de afiyet olsun yavrum.
Anne çorba?
Leyla'm az koy olur mu?
Olur.
İnan içim kaldırmıyor.
Suna?
Olur anne, bana da az koyar mısın?
Yüzüğün nerede Leyla? Yüzüğün nerede dedim. Kızım cevap versene. Düşündüğüm şey mi yaptın yoksa?
Al canım. Evet anne. Artık parmağımda olmasının bir manası yok diye düşünüyorum.
Bravo. Bravo. Harika. Bu kadar kolay demek ha? Yıllarca yasını tuttuğun, en güzel yıllarını uğruna feda ettiğin adamdan vazgeçmek bu kadar kolay demek. Üstelik bu yüzüğü de çıkartıp atmak. Ha?
Hayır anne. Kolay olmadı. Aksine zor oldu.
Anne, gitmesen mi Leyla'nın üstüne?
Ablam yetişkin bir kadın Gülendam Hanım. Ne yapacağını gayet iyi bilir.
Sen de yetişkindin. Ama hayatın boyunca ne yapacağını bilemedin. Asla. Ayrıca bu kadar önemli konular aile büyüğüne sorulur. Danışılır. Yoksa sen artık beni aile büyüğün olarak kabul etmiyor musun Leyla? Ha?
Estağfurullah anne.
Yürü. Konuşacağız.
Babaanne. Sakin ol. Ne yapıyorsun?
Sen karışma Suna. Sen hiç karışma. Yürü. Niye böyle yaptın Leyla?
Cezayir bana başka çare bırakmadı anne. Bu şekilde devam edemeyiz.
Otur.
Cezayir'i kendi ellerinle sen gönderdin bu evden. Senin seçimin bu oldu. Orada bir evladı var, bir kızı var. Bir tanesi de yolda. Oraya gitmesinden daha normal ne olabilir? Ama sana bir şey diyeceğim. Cezayir'i ben yetiştirdim, ben. Benim evladım o. Kalbini burada, sende bırakarak gitti. Sen böyle istedin. Şimdi oturup üzülme. Hiç üzülme.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.